Grup aşamasında ilk maçımız. Bu grup aşamasında yaptığımız en büyük Tottenham maçı olabilir. İlk maçımız değil, grup aşamasındaki maç. Kadromuz böyle. Daha önceden iki maç yapmıştık. Birinde berabere kalmıştık. Birinde yenmiştik. Ve Hakan'ın vuruşuyla Tottenham maçı başlıyor. Deniz. Maddison. Kendi deplasmanımızdayız bu arada. Son. Bokele. Spencer. Spencer kalemize doğru gidiyor. Orta geldi. Neyse ki Robert Sanchez aldı topu. Sanchez. Romagna. Samello. Camello. Camello. Şimdi Hakan. Hakan Deniz'e verdi pasını. Deniz kaleye doğru gidiyor. Deniz'in çalımı. Deniz'in ortası. Jota Silva. Pedro Porro. Romagna. Hakan. İnanılmaz çalım. Hakan inanılmaz çalım ve herkese. Hakan gol. Değil out. İnanılmaz çalımlar. İnanılmaz çalımlar. İnanılmaz. Nasıl kaçar o pozisyon? Sario. Gray. Gray'den topu aldık. Şimdi ortamızı yaptık. Ve Sario. Son. Son. Bokele. Hakan Çalhanoğlu Deniz. Deniz koşuyor. Deniz tüm hızıyla koştu Deniz. Deniz gidiyor. Deniz. Deniz'in ortası. Hakan kalecimiz sarıyor. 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 Komuzzo. Hakan. Yapma. Offside. Sario. Dragushin. Dragushin. Spence. Spencer. Madison. Madison'dan pas hatası. Şimdi Samello topu kontrol etmeyi başardı. Samello çalımını yaptı. Samello. Komuzzo. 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 O nasıl bir voley? O nasıl bir voley Komuzzo? Çok kötü bir voley. Sario. Gray. Hakan, Hakan gol!
Hakan! Gol! 1-0 öndeyiz. Tottenham karşısında kendi deplasmanımızda 1-0 öndeyiz. Denizli Stadyumunda. Ve Tottenham oyunu başlattı. Bentancur.
Son Heung-min.
Son. Joey Taylor. Spence. Son. Bokele.
It's 1-0.
İlk yarı bitti. İlk yarıyı Hakan'ın golüyle 1-0 önde tamamladık. İkinci yarı birazdan başlayacak. Oyuncu değişiklikleri oldu bizde.
Second half.
Ve ikinci yarıyı da Tottenham başlattı. Bentancur pas hatası, Hakan Çalhanoğlu gidiyor. Hakan Çalhanoğlu. Hakan atası bu golü. Hakan aşırdı bu gol! Gol!
Today from
İnanılmaz bir gol Hakan'dan. Tottenham oyunu başlattı. Bentancur.
Son Heung-min
Son. Dragushin.
finds his teammate.
Spence. Spencer.
The assistant manager has suggested a change.
Şimdi Deniz koşuyor. Deniz koştu. Olmadı. Pedro Porro.
Gray has the ball.
Gray.
A careless pass there.
Ukra. Ukra şut dışarıya gitti Ukra.
The keeper sigh of relief.
Ukra. Oyuncu değişiklikleri oldu bizde. Joey Taylor'da Van der Water oyuncu değiştirdi.
So changes are being made.
Johnson oyuna girdi. Udogie oyuna girdi. Sario.
Doji in possession.
Udogie yerde kaldı, faul. Dragushin. Bentancur. Maddison. James Maddison yerde kaldı, faul.
That's a red.
Maddison sakatlandı. Deniz Kaygın'la Joao Carlos oyuncu değiştirdi.
Sub is coming on to replace the injured player.
James Maddison'la Sarı oyuncu değiştirdi.
Referee made the right decision with that foul.
Dragushin.
Well cut out.
Hakan inanılmaz çalım Hakan'dan.
He's moving fast with the
Yine Hakan gidiyor. Hakan, Hakan kaleci. Sabello ikinci pozisyonunun ortası. Visario. Sario.
He steps up to steal the ball.
Joao Carlos. Hakan.
To their lead here.
Hakan şut, gol!
Pulls the trigger.
Gol! Hakan Etrik! Gol!
Hakan hat-trick yapıyor. Mükemmel bir gol. İnanılmaz bir gol. Harikasın Hakan. Hat-trick.
This player will come off and a new one will
Samello ile Koni oyuncu değiştirdi.
Time for a fresh
Richarlison'dan Solanke oyuncu değiştirdi. Dominic Solanke. Ve Tottenham oyunu başlattı. Bentancur.
In possession.
Udogie. Van der Water Udogie. Bergvall.
A poor performance today, but maybe they can get on the
Son. Son'un pası. Bir içeriye girdi. Sanchez uzaklaştırdı topu. Dragushin. Gray.
Great dribbling from Gray.
Gray. Solanke. Sar.
Won the ball.
Şimdi Hakan. Hakan Çalhanoğlu verdi pasını Van der Water'a. Water. Water'ın ortası. Out.
Goal kick.
Sario. Dragushin.
He's knocked it long.
Son.
Son driving forward.
Son. Son Heung-min Son.
This player's taking charge and moving down the flanks.
Onun ortası Sanchez.
He tried an audacious lob, but the goalkeeper read it.
Robert Sanchez. Carlos. Okra, Okra gidiyor Okra. Kaleye doğru gidiyor Okra. Okra'nın çalımı. Okra verdi pasını Barco'ya. Valentin Barco. Koli. Koli kafa. Gomozo'ya gelmedi top. Sergio. Ve maç bitti. Maçı 3-0 kazanıyoruz. İnanılmaz gol attı maçta Hakan Çalhanoğlu. Ceza sahası dışından aşırtma gol attı.
Led by example today.
Hakan maçın adamı seçildi çünkü hat-trick yaptı bu maçta. Harika goller attı. Bir tane kafa, bir tane aşırtma ve bir tane de ceza sahası dışından gol attı Hakan Çalhanoğlu. Ve şuradaki renkleri görüyor musunuz? Türk bayrağımızın rengi. Sonraki maçımız Rio Ave ile. İkinci turda Utrecht ile eşleşmişiz. İşte tabloda 7 puanla birinciyiz.